Evet. Part iki geldi. Mutarrif aptalı bir gün sunucumuza geldi. Havladı çavladı arkadaşlar. Bakın bu kişi daha önceki videolarda söylediğim gibi başka grupların yaptığı işlemleri kendi biyografisinde paylaşan bir insandı. Aynı şekilde benim yeni açılmış olan Dark Crew nokta org formuna faydam dokunsun diye oradaki adminimize, Sefa abimize birkaç tane güzel yeri verdim ki hani reklam olsun, insanlar görsün diye. Bu da İsrail'in bir parti sitesi. Bu arkadaş Sefa oraya basınca Scope Real hemen gidiyor ekran görüntüsünü alıyor, Instagram'da paylaşıyor. Sonra forumda gidiyor işte ellerimize sağlık. Sanki kendisi yapmış gibi. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
İlişki arkadaş yani. Anladın mı?
Ha.
Heh, heh. Başkalarının yaptığı şeyi paylaşmayı sevmiyorum. Bak ben paylaşmadım diyorum.
Hmm.
O çok eskiden. Zaten
Ya diyor ki Türkü Zorgun şeylerini ben paylaşmadım. Benim hesabımda başkası var da <laughs> paylaştı diye.
haftalar vardı.
Aynen kardeşim, İsrail Partisi'ni paylaşmayı da sevmezsin.
Haftalar.
Altı şey yazarsın abi ellerimize abi ellerimize sağlık falan konunun altına.
Kim?
Mesela İsrail Parti siteleri, İsrail Parti sitesi.
Ne?
Ya hani hmm, ne gibi ifadeler kullandığı zaman zaten hani bir aptal şöyle bir kafaya düşüyor, şöyle bir ne konuşacağım, hangi yalan atacağım der. Bu psikolojik bir şeydir yani.
Değil mi?
Oraya şey bastı. Scorpion bastı ve benim ismimi yazdı. E, e ismim yazıyor mu yazmıyor mu?
Hmm, sen de Instagram Story'de paylaş, sonra Facebook.
<laughs> Yani herkesin ismi yazınca paylaşıyor. Hava atarak bir de yorum atıyor forumda. İşte ellerimize sağlıkla sen bir şey yapmadın ki aptal. Arkadaşlar bu çocuk salaktır. Bu çocuk aptaldır. Bunun ilmi irfanı hiçbir şey etmez arkadaşlar. Bunun kafa çalışmaz. İleri gitmez. Yani bir saniye. Şöyle bir ekranımı yan tarafa aldım arkadaşlar. Şuradan size birkaç tane arşiv kaydı açmak istiyorum. Evet. Kendisinin blogunda açtığı bir konu. Diffuser ya. Diffuser ya. X S L'e bazen büyük şeyler yapabilirsiniz. Hatta X S S açığını S Q L açığına çevirebilirsiniz. Şimdi bu e, deface yapanlar, yani deface konusunda iyi olanlar çevirme konusunu to olarak aktarır. Yani işte örnek veriyorum X S S to S Q L olması lazım. Yani biz mesela e, ne olur mesela Leafy to R C denir mesela. Local file zafiyetini Remote Code Execution'a, yani uzaktan kod çevirmeye döndürür. Anlatabiliyor muyum? Ama herhangi bir X S S zafiyetini S Q L injection'a çeviremez. Yani JavaScript'le ekrana S Q L çıktılarını vurduramazsın. Ya bu ne aptal bir şeydir ya. Ya bu ne salak bir şeydir. Hani diffuser'sın, hani böyle bir şey yok ki. Ya bu götten uydurma yani şunlar, şunlar, bunlar tamamen hani bu değildir de hani şu iş, iki şey büyük ihtimal. Çünkü baktıydık biz bugün başka yerlerden alıntı ve çalıntı yani. Büyük ihtimal bunların çoğu da çalıntı da değiştirmiştir birkaç yerini. Şunlara bakarsanız, araştırırsanız Google'a yazdığınız zaman başka konu, forumlarda, başka bloglarda da çıkacak bu. Yani çalıyorsun çalıyorsun şuraya da aa, bir ekleme yapayım işte götten boktan uyduruyorsun yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani burada da mesela ne demiş? Login bypass, S Q L injection gibi zaten bunları anlatmıştık sevgili dostlar. Bunları anlattık mı videoda bilmiyorum ama ya burada ne diyor işte? Ee, S Q L injection login bypass mevzusunu anlatmış. S Q L gibi veri tabanına bilgi çekmek için kullanılır. Komutlar ile ne demiş? S Q L injection'daki gibi veri tabanındaki bilgi çekmek için kullanılan komutlar ile bilgi çekmek için komutlar ile siteye giriş yapılır. Bilgi çekmek için. Hmm, hmm. Or bir eşittir bir ile bilgi çekiyorsun değil mi? Hmm, koşul ifadesiyle S Q L'deki koşul ifadesi yani bir bire eşitse koşulu yerine geldiği zaman sen veri alıyorsun değil mi? Hı hı. Hı hı. Aferin amına koyayım. Aferin, bu kadar muhteşem bir zekan var. Arkadaşlar bu Root Exploit dediğimiz arkadaş daha önceki ismi Nemesis diye bir çocuktu. Kendisi daha önce benim yaptığım icraatleri kendisi yapmış gibi üstüne alınan ben Rutile Team üyesiyim diyen bir gerizekalıydı. Şu anda zaten hesabını kapattı ve gitti. Kendisini telefonla da aradığımız zaman ulaşamıyoruz sevgili dostlar. Irak'taydı ya. <laughs> Irak'taydı ya. Arıyoruz açılmıyor sevgili dostlar. Bunlar aptalın tekidir. Bu diğer arkadaşlar herhalde gidiyormuş, kaçıyormuş herhalde. Mutarrif. Ya bunlar bilgisizdir arkadaşlar. Bunlar, bunlar bir şey olamaz ki. Bunlar gelir böyle Discord'da. Bakın. Bakın burada bir sürü video var. Burada toplam iki gigabayta yakın video var. Ya ben bunları hemen paylaşmayacağım. Çünkü bunlar böyle gider gelir böyle bir havlar mesela, biliyor musun? Şu an bunları hepsini paylaşmamı bekliyor. Ya burada öyle bir aptal ki bu ses kayıtlarında neler var neler. Yani adamın yüzüne soruyoruz. X'i sizi nasıl S Q L'e çevirebiliyorsun? Ya ben onu e, öyle biliyordum diyor. Öyle biliyordum deyince zaten kendisi daha önce yapmamış. Zaten öyle bir şey de yok, yapamaz. Kötten bacaktan uydurma. Yani burada ne kayıtlar var? Burada hani Root Exploit'in benim bir hayranım olduğunu, beni insanlarla nasıl güzel konuştuğumu, hani mesela beni insanlarla hani kendi aralarında konuşurken beni övüyorlarmış. Onlar kendileri diyor. Hani bunları zaten biz e, kayıtları arkadaşlar ilettik. Burada Bias Naves kardeşime ben burada ilettim kendilerine. Burada bir sürü e, mesajlar var. Bunlar videolar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Burada bir sürü videoları paylaştık. Gördüğünüz gibi mesajlarla da açıkladık. Ya bunlar gidip böyle P K K'nın, böyle Kürtlerin, teröristlerin altına yatarak böyle bilgi almaya çalışan gerizekalıların teki yani burada videoları paylaşıyorlar bak. Yani şimdi silindi <laughs> hesabı için gitmiş yani. Ya bunlar bu kadar cahildir, bu kadar bilgisizlerdir böyle. Hesaplarını kapatıp giderler böyle. Böyle dediklerinin bir şeyin arkasında duramazlar. Aptallardır yani. Neyse arkadaşlar, Root Exploit ve mutarrif denilen gerizekalıların bilgisizliğini ve icraat aptalı olduğunu gördünüz. Kendinize iyi bakın.